Hepinize selam arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz.
Merhaba arkadaşlar.
Biz yine Rüzgar'la birlikte mutfaktayız arkadaşlar. Bugün de böyle eğlenceli bilimin renk değişti. Efendim.
Yumurtayı verebilir misin?
Vereceğim, bir dakika, önce bir anlatalım ne yapacağımızı. Bugün renk değiştiren granüllü cupcake yapacağız.
Ver, ver, ver bunu.
Ne yapacakmışız?
Ver, ver, ver.
Ne yapacağız biz?
Bunu yiyeceğim.
Hadi kekimize başlayalım o zaman.
Ver, ver.
Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı unutmayın. Videolarımıza yorumlarınızı bekliyoruz. Devamı için önerilerde de bulunabilirsiniz bize.
Videoları paylaşın arkadaşlar.
Evet, kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Şimdi bakalım. Cupcake'ler var.
Şimdi bakalım paketimizin içinden arkadaşlar böyle cupcake kalıplarımız çıktı.
Un karışımımız var.
Bunlar zaten biliyorsunuz bir önceki videomuzda da var.
Bir saniye bekle oğlum. Şimdi değil.
Biz renkli slime video şeyde yapmıştık keki.
Birazdan, tamam mı?
Şimdi bunların içinden zaten hazır çıkıyor arkadaşlar.
Ben şimdi ağlayacağım.
Bu neden?
Neden ağlıyorsun?
Çünkü bunu vermediniz.
Dur bir tane vereceğiz.
Oğlum birazdan birleştireceğiz, tamam mı?
Ha bunlar tamam. Şimdi bunlar sonra. Biz önce şunları halledelim. Şimdi bunu hadi buna dökün babası.
Tamam.
Bunu ben yapamıyorum.
Hadi sen baban açsın, sen dök anneciğim.
Tamam, ben açayım, sen dök.
Rüzgar o kadar hevesli ki arkadaşlar mutfakta bir şey yapmaya. Aşçı mı olacaksın sen?
Evet.
Aa.
Ben siyah kullanacağım.
Tamam. Şimdi değil anneciğim, şimdi değil. Bekle şimdi babam malzemeleri döksün. Arkadaşlar bu kek zaten bu unu hazır. Bunun içine bir yumurta, 5 yemek kaşığı yağ, 5 yemek kaşığı da su ekleyeceğiz. Şimdi Rüzgar bir güzel karıştıracak. Hadi bakalım.
Ben yapacağım ya. Ben çok sevdim.
Tamam, sen dökeceksin. Bekle şimdi.
Sen karıştıracaksın. Ha, dök anneciğim, yumurtanı dök.
Dök şimdi onu.
Hadi bakalım.
Yavaş. Yavaş, dışarıya dökme.
Dök anneciğim. Suyunu da al dök.
Al bakalım.
Onu da dök.
Önce
Dök anneciğim onu da. Aferin. Şimdi karıştır.
Şimdi karıştırmaya başlayabilirsin.
Hadi çırpma telinle karıştır anneciğim. Kabını da tut. Kabını da tut. Aferin benim oğluma ya. Arkadaşlar bakar mısınız Rüzgar ne kadar güzel kek yapıyor. Bravo. İyice onu karıştıracaksın Rüzgar'cığım. Rüzgar şef arkadaşlar. Şef olacak galiba ileride. Rüzgar sen ileride ne olacaksın anneciğim?
yaptım.
<laughs> Bitmedi daha, karıştır.
Slime gibi.
Slime gibi değil. Hayır o yenmez.
Yenmez, yenmez.
Çiğ anneciğim o. Gel ben sana yardım edeyim Rüzgar'cığım. Hadi karıştıralım şimdi hızlı hızlı böyle bir anne gücü girsin araya. Böyle. Şimdi biz bunu hemen. Rüzgar'cığım bir dakika bekle oğlum. Bak karıştırdık. Şimdi bunu hemen dökeceğiz.
Ne istiyorsun çekmeceden?
Sonra şunu bir
Kaşık mı?
Evet, kaşıkla yapalım.
güzel çırpalım. Kaşıkla yapmayacağız anneciğim.
Kaşıkla olmaz oğlum.
Bunu bir güzel çırpacağız şimdi. Tamam oldu. Şimdi bunları evet doğru söylüyor. Kaşıkla kaba dökeceğiz. Aferin sana.
Tamam, şimdi bunu dökelim. Şimdi Rüzgar'cığım bunlara dökeceğiz anneciğim. Hadi doldur bakalım.
Çok doldur Rüzgar.
Doldur anneciğim.
Çok doldur, çok.
Hadi doldur Rüzgar'cığım.
Ha.
Aferin sana. Biraz daha doldur. Doldur bakalım Rüzgar'ın keki. Bunun adı Rüzgar'ın keki olsun. Renkli keklere. Tamam, bir daha doldur. Bir kaşık daha koy anneciğim ona. Bravo. Bir kaşık daha koyabilirsin. Koy anneciğim. Aferin sana. Bir tane daha koy. Rüzgar'cığım. Ay Rüzgar şef, şapkanızı düzeltelim ya. Heh. Hadi onu da koy anneciğim.
Bir kaşık daha koy oğlum.
Koy bakalım Rüzgar'cığım. Ben de yapabilir miyim? <laughs> Neden? Neden?
Tamam, şimdi sıra bunda.
Ben de yapacağım ama.
Bir tane daha doldur.
Rüzgar, ben de çok seviyorum böyle kekler yapmayı. Rüzgar bize hiç fırsat vermiyor arkadaşlar. Hep kendi yapmak istiyor. Rüzgar'cığım ben de yapabilir miyim? Kekleri ben doldurayım mı anneciğim? Yok. Ses yok. Rüzgar. Koptu Rüzgar.
Bir kup daha doldur oğlum.
Hadi bir kup daha doldur.
Ben şu an böyle.
Tane.
8,
Şimdi biz bunları doldurduk arkadaşlar böyle.
Sayıyoruz bakalım.
Bunlar.
Rüzgar kaç tane var burada?
Rüzgar say bakalım keklerimizi.
5, 6, 7, 8, 9, 10.
<laughs>
10 mu?
Hayır tabii ki 4 tane var. <laughs> Şimdi biz bunları hadi hop fırına gönderiyoruz. Hadi uçsun bunlar. Evet arkadaşlar, biz şimdi keklerimizi fırına gönderdik. Şimdi soslarımızı yani renkli glazürlerimizi yapıyoruz. Şimdi önce bu ana madde yani bu toza su koyacağız. Sonra bu toza su koyduktan sonra tekrar diğer şu ikisiyle karıştıracağız.
Ben yaparım.
Hepsini dökmeyeceğiz oğlum.
Rüzgar'cığım bir baban döksün, bekle.
Hepsini dökmeyeceğiz oğlum. Tamam, hepsini dökmeyeceğiz. Sen karıştıracaksın.
Yapacağım. Ben yapacağım.
Bir dakika bekler misin oğlum?
Şapkanı düzeltelim anneciğim. Çırp şimdi, hadi sen karıştır.
Hadi karıştır oğlum.
Karıştır anneciğim bakalım rengi. Oo, pembe olacak galiba bu. Hadi karıştır iyice anneciğim, karıştır. Karıştır oğlum.
Ben de yapacağım.
Bu su az gelecek gibi geldi bana sanki biraz.
Anne ben de yapacağım.
Karıştır anneciğim, hayır.
Hayır hayır.
Ben yapacağım.
Hadi karıştır anneciğim.
Karıştırabilirsin.
Bakın böyle pembe bir krema elde ettik. Şimdi bunu Rüzgar'cığım gel anneciğim. <laughs> Rüzgar küstü arkadaşlar. Rüzgar küstü. Şimdi bunu buna boşaltacağız hemen yarısını. Rüzgar'cığım ama bir şey söyleyeceğim. Bu keklerin hepsini ben yiyeceğim.
Anne Küçük koca.
Küçük kaşık verecek baban sana, bekle. Şimdi böyle ikiye böldük arkadaşlar bunları. Şimdi bu iki asıl renkleri değiştirecek tozları ekleyeceğiz. Şimdi bunları ekleyelim. Hadi bakalım Rüzgar'cığım, nasıl yapacaksın? Dur, şapkası düştü Rüzgar'ın. Aa, bugün mutfakta çok amatörüz ya. Güzel mi? <laughs> Gözünün haline. Hadi karıştıralım şimdi. Bunu bakalım ne renk gelecek.
Çay kaşığıyla su koyacağız.
Ha, buna da bir çay kaşığı su ekleyecekmişiz. Bakalım şuradan alalım. Rüzgar'cığım, çay kaşığını ödünç alabilir miyim? Şöyle yapalım. Buna ekledik. Şimdi bunu bir karıştıralım. Bakalım ne renk olacak. Çok merak ediyorum. Karıştır anneciğim. Rengi değişecekmiş. Karıştır, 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 karıştır. Karıştır, rengi değişecekmiş. Bakalım ne renk olacak arkadaşlar. Karıştır anneciğim. Hadi Rüzgar'cığım, güzelce hızlı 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 hızlı. Ha, karıştır, karıştır, karıştır. Aferin.
Onu da oraya koy.
Bakalım. Hayır, onu oraya koymayacağız. Bunu iyice karıştır ki rengi dönsün. Gel.
Anne ben su koyarım.
Hayır.
Bir
Anne koy.
Şimdi bunu iyice karıştıralım böyle.
kaşık koy, bir kaşık. Daha su koymayacağız.
Tozun yarısı dışında kalmış.
Karıştır oğlum.
Aa, bu pembe, bu mor oldu. Bakın.
Ben hiç pembeli sevmem.
Neden?
Ben hiç bunu pembe sevmem.
Ne renk seversin sen? Bak bu daha turuncu gibi oldu Rüzgar'cığım. Bu pembe oldu. Sen hangisini seviyorsun?
Ben onları severim.
Mor mu? E moru bana verdin. Bu pembe. Anneciğim bunların ikisi de zaten aynı. Bakın arkadaşlar, bu açık mor oldu. Bu da böyle nasıl bir pembe, çok tatlı bir pembe oldu. Rüzgar'cığım çok güzel oldular. Çok heyecanlanıyorum bu kekleri yemek için. Sen heyecanlanıyor musun? Onun rengi daha değişecek herhalde biraz daha.
Bu turuncuya dönüyor galiba biraz.
Aynen, karıştırdıkça değişiyor pembeden. Bu çok tatlı. Ye bakalım nasıl olmuş tadı. Hadi bir parmak bak bakalım. Hadi bak. Nasıl? Ya kafanda da ki bakayım, dön bana. Her yerin yemiş. Oo, renklerimiz çok güzel oldu. Bak.
Annem bir de
Sihirli kek bunlar, sihirli.
anne bir de benim
Bakalım keklerimize de bakalım arkadaşlar, pişmiş. Oo, süper. Bir 5 dakikası daha var arkadaşlar. Bir 5 dakika daha pişsin.
annem parmağımı sokayım.
Ne? Sok. Hadi ye bakalım. Ye. Nasıl?
İyi.
İyi mi?
Evet, bu da
Wow, çok güzel oldu rengi.
anne elmalı, bu da böğürtlenli.
<laughs> Evet, aferin.
Evet.
<laughs> Rüzgar.
Anne sana pembe sokalım.
Ben yemeyeceğim anneciğim şimdi. Ben süsledikten sonra yiyeceğim. Çok heyecanlı, çok merak ediyorum. Ama Rüzgar gene her zamanki gibi asla dayanamıyor. Asla.
İyi mi?
Ye. <laughs> Sanki yeme desem yemeyeceğim. Hadi şimdi keklerimizi bekliyoruz. Arkadaşlar keklerimiz pişti. Bakın böyle çok güzel kabardılar. Şimdi ben herkese birer kek verdim. Puanlama yapacağız arkadaşlar. En güzel süsleyen kim olacak bakalım?
Ben de başlıyorum o zaman.
Rüzgar mı, babası mı, yoksa anne mi? Hadi bakalım hep birlikte. Herkesin şimdi bir de kürdanları var. Aa, bana kaşık kalmadı.
Ama sen
Ama bana kaşık kalmadı.
sadece eliyle bakın sana mı?
Ama benim kaşığım yok.
Aa, sana vereceğiz.
Hadi bana kaşık verin. Dur. Ha, in anneciğim, bana kaşık ver. Ha tamam aldım. Hadi gel. Hadi gel. Hadi yarış yarış yarış. En güzel kim süsleyecek bakalım. Hadi bakalım.
Ama bana da kalmadı.
Hadi süsleyin süsleyin hadi. Şimdi ben böyle bir tane de şuradan alacağım. Bakalım en güzel kek kimin olacak arkadaşlar.
Ama bana kalmadı.
Hadi anneciğim hadi, yarışı kaybedeceksin. Baban kazanacak. Hadi Rüzgar'cığım.
Anne kaşığım nerede?
Al burada hadi.
Kaşığım.
Şimdi ben buradan hemen yeni bir şekil daha
Burada burada.
Ver kaşığımı.
yapacağım arkadaşlar.
Kaşığımı ver.
Şuradan. Dur anneciğim bir dakika. Hiç bana fırsat vermiyorsun Rüzgar'cığım.
Benimki bitti.
Hayır canım, nerede bitti?
Ben süsledim.
Dur biz süsleyeceğiz şimdi. Rüzgar'cığım seninki bitmemiş daha. Bak babanın bitiyor. Bütün yarışı baban kazandı.
Hadi bundan yap. Bundan sür oğlum. Bundan sür, bundan sür, bundan.
Ben de şöyle kürdanlarla mı yapsam, şöyle damalı mı yapsam, değişik mi yapsam?
Bundan sür Rüzgar. Yardım edeyim sana.
Ay bunlar beni geçecekler. E tabii benim ama şimdi bir dakika arkadaşlar, biliyorsunuz bende telefon var. Onlar hemen öyle 2 dakikada fıt fıt yaptılar. Ben nasıl o kadar hızlı yapabilirim? Benim elimde telefon var. Ben öyle hızlı yapamıyorum. Şimdi şuradan şöyle.
Rüzgar da bitirdi.
Aa bir dakika ya, ben bitirmedim, bir dakika. Ben şöyle karışık yapacağım. Pembeyi de bitirmişsiniz, bol bol kullanmışsınız ikiniz. Bana hiçbir şey kalmadı. Ben telefonla ama daha zor oluyor arkadaşlar. Puanlama yaparken ona göre değerlendirin, olur mu? Ben çünkü tek elle yapmaya çalışıyorum. Onlar hemen bitirdiler.
Bakalım.
Bu ne?
Bakın arkadaşlar. Bunu ben böyle süsledim. Dökülüyor, dökülüyor, dökülüyor. Şöyle karışık yapmaya çalıştım.
Rüzgar'ınki.
Bu Rüzgar böyle yarısını mor, yarısını turuncu yapmış arkadaşlar.
Tabii ki en mükemmel olan benimki yine.
Bu da Ümit abinizinki ama tabii ki tek elle süsledi. Arka bozuk, yalandan önü göstermiş bize. Arkaya bakın, <laughs> ona göre değerlendirin bence. Sen hala yiyor musun acaba? İşte böyle arkadaşlar, bakın renkli glazürlü keklerimiz.
Arkadaşlar siz de yorumlara kiminki daha güzel yazın.
Bakın çok güzel oldu. Ben bir de içini kesmek istiyorum. Bir dakika. Bıçağımız var mı? Gösterelim bakalım kekimiz pişmiş mi? Şu büyükle keselim. Şöyle.
Hayır anne, hayır, hayır.
İçine bakacağım anneciğim kekimiz pişmiş mi diye. Bak 180 derecede 15 dakika pişirdim ben bunu. Bakalım şöyle çok güzel pişmiş.
Pişmiş.
Bakın. Kekim de biz airfryer'de pişirdik bu arada, fırında pişirmedik, biraz acele olsun hızlı olsun diye. Çok güzel oldu. Rüzgar'cığım hadi bir tadına bak. Beğenecek misin? Isır, ısır, kocaman ısır, kocaman. Evet ısır. Bakayım ağzına.
Güzel olmuş mu?
Hı.
Beğendin mi?
Evet.
Lezzetli mi? Ha bir de kaşıkla yesin bakalım Rüzgar arkadaşlar.
Evet.
Kekinden de yesin. Kekinden de ye anneciğim. Ha kekini de al.
Ama pastam da var.
Pastan da var evet. Hadi ye bakalım.
Nerede pastam?
Pastan içeride. Hadi kekini ye şimdi.
Güzel olmuş mu?
Güzel olmuş mu?
Evet.
O zaman bir sonraki videomuzda görüşürüz arkadaşlar.
Yorumlara yazın.
Kendinize çok iyi bakın. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Rüzgar'cığım sen de bir şey demek ister misin?
Evet.
Ne demek istersin?
Kanalımıza abone olmayı unutmayın.
<laughs> Görüşürüz arkadaşlar.